Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Bugün size yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar, bizim serimizi çok beğendiniz. Brawl Stars'ın en güzel aldığım kostümü hatta size göstereyim de. Buradan YouTube'a girelim. Çok beğendiniz arkadaşlar. Ama bugün o videoyu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yirmi üç görüntülenme ama bakalım on like gelmiş mi? on like'ı devirebildik mi? Bir bakalım. Evet arkadaşlar. Hala yedi like'dayız. Lütfen bu videoda on like'ı devirelim. Ve yirmi abone olalım. yirmi abone ve on like'ı devirelim. Lafı çok uzatmadan videoya geçeyim. Yani lütfen yirmi abone olup on like'ı geçelim. Bugün arkadaşlar çok güzel bir videoyla başlayacağız arkadaşlar. Bu videoda LEON'UN bütün kostümlerini deneyeceğiz arkadaşlar. LEON'UN bütün kostümlerini deneyeceğiz. Nerede Leon? Kimden başlayalım? İlk önce bundan başlayalım arkadaşlar. İlk önce bundan başlayalım. Galiba bu da köpek balığı gibi, galiba böyle şey, karides gibi bir şey atıyor. Oy, öldün abi, öldün öldün. Çok çabuk ultisi doluyor. Bir uzaktan balık atıyor burada. Ama güzelmiş arkadaşlar. Beğendim bu kostümü. Gerçi efsane, efsanevilere yapılan her kostüm güzel de. Ah be. Şurada bir var. Allah kahretsin ya. Çok akıllıca davrandı. Abi bir şimdi bana bir vursa tek atar. Ben buradan gideyim. Taraflarda birileri var mı? Yok. Aha, kaç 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 kaç. Ya oy. Cin sekiz yük oy. Allah abi ben öldüm öldüm. Şuraya bir aksesuar atayım. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Birbirlerini öldürene kadar. Bunlar niye birbirlerini öldürmediler ya? Ne yapıyorsunuz lan? Wow, emojileri de güzel.
Abi ya. Cin sekiz yük toplamış abi, öldürmem imkansızdı. Şimdi bu güzeldi. Ben onu on üzerinden dört verdim arkadaşlar. Ne deneyelim? Bunu deneyelim. Yok. Kurt vardı, kurt. Arkadaşlar galiba bu Leon'un en güzel kostümü olabilir. O kurt, bu kurt kostümü gerçekten çok güzel. O Sandy var. Biraz yük toplayayım artık. Kemik atıyor galiba arkadaşlar. Aynen aynen kemik atıyor. Evet. Hani güzelmiş yani ya. Hani Leon efsanevi olduğu için ona adama gelen her kostüm güzel. Crow, Spike. Hepsi böyle güzel oluyor. Ulan Tara can bırakmadın anasını satayım ya. Şurada bir emoji atalım. Allah kahretsin ya. Biliyordum ha. Biliyordum orada Sandy çıkacağını. Bu da güzeldi arkadaşlar. on üzerinden buna altı veriyorum. Sırada Sally Leon. Arkadaşlar bu da çok havalı görünüyor. Yani görünüş olarak en sevdiğim Leon'un kostümü bu. Hatta en güzel kostümü bunu ekleyebilirim. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı ve havalı ya. Bu kostüm gerçekten çok güzel. Ay çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bunlar orada ne yapıyor? Aa, Allah kahretsin. Takım olmuşlar. Lan sizi gidi pislik herifler. Belle ile arkadaş olabilseydik. Belle gel gel. Heh. Aynen aynen. Lan. Vurma abi. Oy. Allah kahretsin ya. Şey bıraktı arkadaşlar. Ya birbirinizi öldürsenize ya. Ben arada kaldım anasını satayım. Aksesuar basacağım burada.
Lan puş herif ya abi, öldüm ya. Beni arada bıraktılar. Arkadaşlar çok güzeldi. Kostümü çok beğendim. Şimdi Altın Leon var. Altın Leon'u deniyorum. Ve Gümüş Leon'u da deneyeceğiz arkadaşlar. Mike. Hayır hayır. iki bin altı yüz hasar ne ya? Nerede bu herif? Bibi var orada. Bibi var. Çık abi çık, orada olduğunu biliyorum. Ama güzelmiş yani. Böyle parlıyor. Ama böyle çok yani kostümü niye beğenmedim? Çok beğenmedim çünkü arkadaşlar çok göze batıyor yani ya. Hani düşman görse böyle ona böyle cazip geldiği için size dalma olasılığı çok yüksek. Mesela belki bana cazip gelmiyor. Görünce başka birine gel. Yani dalmam gerekiyor. Mesela ben Bibi olsam beni şimdi ben Bibi olsam böyle bir Leon kostümünü görsem dalmak isterim. Çünkü bana böyle cazip geliyor, dalmak istiyorum. Oğlum sen de ne pusucusun anasını satayım, hep dalıyorsun. Kaç kaç Emzi geldi. Emzi'nin de pek hiç, hiç güzel kostümü yok. Yani bu tek var. Bunu da pek beğenmiyorum. Ama Bibi'ye de çok güzel skinler geliyor. Tara'ya da. Lan! Abi ne oldu, ben bir anda dondum. Hiç ben şaşırdım. Dondum ya bir anda, anlamadım. Şimdi ise arkadaşlar Gümüş Leon'a değineceğiz arkadaşlar. Altından bir fark olacağını pek düşünmüyorum. Sadece rengi değişmiş. Atışları aynı zaten. Ya bir git Edgar. Git git. Allah kahretsin. Hayır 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 ya. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar video bu kadar. Genel olarak çok iyiydi. Çok güzel Leon'un çok güzel kostümleri varmış. Denedik hepsini arkadaşlar. En beğendiğim arkadaşlar bu oldu. Sonra bu. Sonra da bu. Zaten altın gümüşten daha güzel. Video bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup yirmi abone olup bu videoda da on like'ı devirelim arkadaşlar. Sonra görüşmek